Koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirlerin gevşetilme kararının erken olduğunu söyleyen İstanbul Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor Osman Öztürk, İstanbul için Wuhan hali devam ediyor diyerek Sağlık Bakanlığı'nın tüm verileri açıklamadığına dikkat çekti.
Geçtiğimiz günlerde Ankara Barosu'nun ve aynı zihniyetteki yapıların fütursuz saldırılarına şahit olduk diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sadece bu örnek dahi meslek kuruluşlarının seçim usulüne yönelik düzenlemenin aciliyetini ortaya koymuştur. En kısa sürede meclisin takdirine sunmalıyız ifadelerini kullandı.
Artan darbe söylentilerinden sonra MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, darbe sevdalıları, demokrasi katilleri her zaman karşılarında Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nı bulacaklardır açıklamasında bulundu.
CHP Manisa Milletvekili Vehbi Bakırlıoğlu, Soma'da madenciler arasında vaka sayısının Türkiye ortalamasının 2 katı olduğunu ve Zonguldak'ta sokağa çıkma yasağı uygulamasının solunum yolu hastalıklarıyla madenci meslek hastalıklarından kaynaklandığını belirterek Soma'nın Zonguldak'tan farkı olmadığını söyledi.
Bloomberg'e konuşan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Ankara'nın koronavirüsün ekonomik etkileriyle mücadele yöntemlerini eleştirerek Türkiye'nin borç erteleme ve kredi çılgınlığı yerine mali harcamaya dayalı bir ekonomik teşvik paketine ihtiyacı var, dedi.
Yükseköğretim Kurulu yaptığı açıklamada devletin ilgili kurumları tarafından Covid-19 salgınının kesin düşüşe geçtiğinin beyan edilmesi koşuluyla 15 Haziran 2020 tarihinden sonra üniversitelerimizde de normale dönüşün ilk aşaması bu şekilde tedrici olarak başlayacaktır dedi.
Kronos'tan Tuğba Demir'e konuşan Kars Belediye Başkanı Bilgen, çetelerin kontrolüne geçmiş bir belediyeden asgari hizmetleri vermeye başlayan bir belediyeye geçtik. MHP'den istifa etmiş bir belediye başkanından görevi devraldık ama hala HDP'nin kazanmasını kabullenemeyenler var, dedi.
Reel döviz kuru endeksi Nisan'da tüketici fiyat endeksi bazlı olarak Mart ayına göre %5,53 azaldı. Endeks kur şoku krizinin yaşandığı Eylül 2018'den beri görülen en düşük seviyeye inmiş oldu.